Herkese merhabalar. Bugün oğluma severek yedirdiğim e, krep tarifini vermeye çalışacağım. Eşim bu tarifi bir yerden buldu ve e, benim tarifim değil ama çok e, oğlum severek yediği için yapmayı çok seviyorum. Bir kaşık buğday unu, e, bir adet yumurta ve e, bir fincan, bir kahve fincanından biraz daha az bir e, süt ile e, bütün malzemeler bu kadar. Bunlarla oluşturuyorum krebimi. E, malzemeleri ekledikten sonra karıştırmaya başlıyorum. İyice birbirine geçene kadar karıştırıyorum. E, yapması çok kolay. E, az bir malzemeyle ve e, oğlum yemekten çok keyif alıyor. Bence siz de denemelisiniz. E, malzemeleri hazırlayıp karıştırdıktan sonra yapma işlemine geçiyorum. Kızartma işlemine geçiyorum daha doğrusu. E, tavayı ilk önce ısıtıyorum. Bu arada ben yağ koyuyorum. İstiyorsanız koymayabilirsiniz. Koymazsanız da püf nokta sadece tavanın ısınması. O tavanın ısınıp ısınmadığını kontrol edin. Ben sadece önden biraz yağ koyup öyle ısıtıyorum. Ya da yağsız dediğim gibi e, koyup devam edebilirsiniz ama tavanın ısınmasını beklemeniz gerekiyor. Ben ufak bir tava kullanıyorum. Aslında yumurta tavası bu. İki kaşık eklediğim zaman yeterli oluyor. Kalınlığı da yeterli oluyor. İyi de pişiyor. Yapışmıyor da. Güzel bir şekilde yapıyorum krebimi. Hatta kalıplarım vardı. Bunu da kullanamadım ama eğlenceli kalıplar da kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde iki kaşık ekleyip biraz çevirip yuvarlak hale almasını bekliyorum. Kenardan, kenarlar e, zaten kendini belli ediyor. Ayrıyetten böyle yuvarlak yuvarlak böyle kabarma, kabarcıklar çıktığı zaman zaten bu çevirmenizin geldiğini, e, vaktini geldiğini gösteriyor. Ondan sonra işte çevirip öteki tarafında pişirip şeyden, e, tavadan alabiliyorsunuz. Bunu ben peynirle veriyorum. Kaşar peynirle veriyorum. E, balla veriyorum. Yemekten de dediğim gibi e, benim çocuğum çok keyif alıyor ve yapması da kolay. Hemen pratik yapabiliyorsunuz. Biz bunu çekerken sabah saat yedi gibi vesaire e, diye hatırlıyorum. Her cumartesi sabah yedide klasiğimiz artık bu krep oldu ve çok keyif alıyoruz bunu yemekten. Kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Bilmiyorum, hani hanımlar belki çok basit veyahut da gereksiz bulabilir ama bir e, erkek için çok kolay yapılıp hemen e, çocuğun önüne sunulabilecek bir şey. Gidiyorum ben de çocuğuma çok keyif alıyorum. Bu arada normal hiç bu kadar e, şey fire vermem. İlk yaptığım krep bayağı bir fire <laughs> vermiş oldu. Bunun sebebi de kameranın önünde olmuş olmam diye düşünüyorum. Daha sonra hızlı çekimde yaptıklarımı göreceksiniz. Bu kadar çok fireyle gitmedik tabii ki. Ya da kötü e, şekilde gitmedik. Normalde dediğim gibi daha ustayımdır bunu yapmakta. Gördüğünüz üzere ilk krebe eziyet vermeye devam ediyorum. Ama krebin genel kuralı bence bu ya. İlk krep her zaman eziyet çekmeye hazır olmalı bence. İlk krep her zaman fire oluyor. Tabii ki çöpe atmıyoruz ama e, şekli şuklu yamuk yumuk olabiliyor. Daha sonra gördüğünüz gibi ustalaşmaya başlıyorum. İlk krepten sonra şekillerimiz düzeliyor, kıvamlarımız, şeyimiz düzeliyor ve güzelce kreplerimizi yapabiliyoruz.
Derken e, hızlı çekim aldım buraları çünkü teker teker izletmek istemedim size. Gördüğünüz gibi bir o yan bir o yan e, pişiriyorsunuz. Tavadan alıyorsunuz. Pişiyor zaten. Ben bu malzemelerle altı adet krep çıkartabiliyorum. Bence çok doyurucu da oluyor çocuk için. Boyutları da güzel oluyor bence. Tam ufak boyutlarda. Bu arada oğluşum size güle güle derken izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, videoların devamı için abone olmayı unutmayınız.